Herkese merhaba. Bugün minik ördeklerimizi parka getirdik Yade ile. Yade neredesin? Aşkım merhaba. Herkese merhaba desene.
Herkese merhaba.
Ördeklerimizi mi kaydıracağız şimdi? Korkutma ama, tamam mı?
Tamam.
Sonra da okula ablasını almaya gideceğiz. Arkadaşlarımızı sevdireceğiz değil mi? Bütün ördekleri sevecekler. Yapma. Hayır, hayır kayar, dur yapma. Aşkım dur. <laughs> Çok yavaş kaydı. Çok... Ay! <laughs> Korktun mu sen? Aşkım. Geldi geldi. Hoppala. Hoşunuza gitti mi? Bir daha yapamayız. Okula geç kaldık. Şimdi ablamızı almaya gideceğiz. Sen de gel. Sen de gel. Hadi sen de gel. Gel. Gel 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 gel. Yavaş yavaş yavaş. Al ördeklerini.
Anne biraz daha.
Al kutusuna koy hadi. Al kutusuna koy. Gel. Bak arkadaş geldi. Korkarlar. Evet çocuklar. Ördeklerle ve Yade ile beraber ablamızı okuldan almaya geldik. Burası ablamızın okul parkı biliyorsunuz. Bir kere daha burada video çekmiştik. Yade hemen gitmiş kurulmuş tabii parka. Kalkın kızlar, ablayı almaya geldik. Kalkın tatlışlar. Heyecanlandınız mı? Yadeciğim. Anneciğim hadi gel ablayı almaya gidelim. Çocuklar sevecek şimdi, onlara sürpriz yapacağız. Bakalım nasıl tepki verecekler. Ben de çok merak ettim. Hadi aşkım gel. Hadi kızım. Neredesin? Hadi tatlışım. Hadi öğretmenimize de çiçek vereceğiz, tamam mı? Hadi bakalım. Çocuklara da sürpriz yapalım. Çok mutlu olacaklar. Başta benim minik kuşum tatlışım. İlk göz ağrım sevinecek tabii. Ay, gerçekten ben de heyecanlandım biliyor musunuz? Küçük çocukların haberleri yok. Bir tek ablamızın haberi var. Evet. Şimdi okula gidiyoruz. Yade gitti bile. Bekle anneciğim. Çocuklar sevdiniz mi ördekleri?
Evet.
Çok tatlı. Daha onlar günlük, aylık bile değil.
Kaç yaşında da?
Daha küçükler anneciğim. Daha 20 günlük. Öbür ördeğimiz nerede?
Öğretmen.
<laughs> Ördekler şu an acaba bana ne yapıyorlar diyordur. <laughs> Çok tatlı değil mi? Yade. Yade anne sen çiçeğini vermemişsin öğretmene. Hadi çiçeğini ver aşkım. Ver koparmadan. <laughs> Ay. Sıkmayın, tamam mı? Sıkmayın. Tamam aşkım. Hayır anneciğim. Aşkım kakasını yapar kafana. <laughs> Yade, sen de bu vesileyle sınıfa girmiş oldun aşkım. Yade çok mutlu. Hep sınıfa girmek istiyordu, giremiyordu. Hop hop. Aferin kızıma. Sırayla sevin çocuklar, sırayla. Sıkmadan sırayla. Ay. <laughs> Kızlar ve erkekler olarak ayrılmışlar. <laughs>
Evet, soğanı evde koyalım.
Yade, sen de buraya geleceksin biliyor musun? Çok az kaldı. Bak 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 bak. Tabii hemen çekelim. Çocuklar, biz şimdi öğretmenimizle resim çekecek. Görüşmek üzere.